Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Aracım beş bin kilometreyi devirdi. Ben de bununla ilgili size bir video çekmek istedim. Şu an aracım beş bin kırk yedi kilometrede, sol altta görüyorsunuz. Ve, e, bu süre zarfında ortalama altı nokta dört litre yaktı. Geçenlerde benzin almıştım. Bu araçta, e, her benzin alışımda ortalama yakıt akışını tekrardan sıfırdan başlıyor. Burada görüyorsunuz şu an yüz altmış altı nokta dokuz kilometrede, yüz kilometrede beş nokta altı litrelere kadar bu düştü. Bazılarınızın aklında araç fazla yakıyor olabilir. Ee, bu şekilde biliyor olabilirsiniz. Bende de ilk başta böyle bir izlenim vardı. Fakat sürüşe daha çok alıştıkça bu yakıt akışı çok çok düşmeye başladı. Özellikle görüyorsunuz şu an e-pedal modu aktif ve Eco modda. Bu ikisini kullanarak şehir içi kullanımlarda aracım Ankara'da işte günlük işe gidiş gelişlerde üç nokta sekiz litrelere kadar düşürmeyi başardım. Tabii bunda şehir içinde, e, her ne kadar hız limiti seksen iki doksan kilometrelere çıksa da işte yetmiş kilometreye kadar bazen seyir hızı düşüyordu trafikten dolayı. Bunun da tabii etkisi var. Ee, yorumlarda da gördüm yedi nokta sekiz litre gibi yakan, e, yüksek değerler vardı. Ben de ilk başlarda böyle düşünmüştüm. Çok yakıyor, acaba bende mi sıkıntı var? Fakat, e, Eco modda ve e-pedal modu açık olarak sürdüğünüzde bazı bir YouTube videolarında denk gelmişsinizdir. Tek pedal sürüş modu olarak da, e, söyleyenler oluyor. Ayağınızı gazdan çektiğinde otomatik olarak fren yapıyor. Bu sayede de bataryayı tekrardan şarj etmeye yarıyor bu iş. Bu şekilde kullanarak dediğim gibi çok çok düşük miktarlara kadar düşürmeyi başarabildim. Dediğim gibi üç nokta sekiz litrelere kadar gördüm. Yine aklınıza takılan bir şey olursa ben, e, on bin kilometreyi de devirdiğimde tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarda yazarsanız sizlere yardımcı olmaya devam ederim. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.